Bazen hayat öyledir işte. Bittim dersin, bitmez öylece. Bazen umut, bilmediğin bir yerde, bilmediğin bir bedende, bilmediğin bir gülüşte ve bilmediğin bir kalpte ve hayallerinin çok ötesinde. Bir gülüştür belki tüm geçmişe çizgi çeken, bir bakıştır belki yüreği çağın ötesine götüren, bir sözdür belki dilinden şiir şiir dökülen. Seher yeli ela gözlerinden bir tutam getirir mi en güzel şiirinden? İnsan sadece hasıl olduğunu mu özler? İnsan sadece dokunduğunu mu hisseder? İnsan sadece varlığını mı sever? Sevmeye suret gerekir mi? Üstadın dediği gibi ismimin baş harfleri acz tutuyor. Aciz bir kul öylece, yüreği hoyratta bir meczup. Belki sana layık değil ama sevgine de mecbur. Kızıl şarapta yalnızlığım erir. Sonra aklıma gözlerin gelir ve gerçeğe varmaz dilim. Ve gerçeğe varmaz dilim.